Bir önceki videoda nişanlısı tarafından teste tabi tutulan erkek bize ulaşarak durumu düzeltmek istediğini, konuların yanlış anlaşıldığını ve nişanlısının onu terk ettiğini söyledi. Şimdi ise onları yüzleştiriyoruz.
Aramız çok kötü, başıma gelmeyen kalmadı. Bütün çevremden çok kötü tepkiler alıyorum. Karşına hiçbir şekilde ulaşamıyorum.
Beni direkt engelledi. Hiç konuşma, bağlantı kuramıyorum iki üç gündür de.
Senin o videoda gerçekten amacın kızla tanışmak değil miydi?
Niyetim kesinlikle asla aldatmak falan değil. Gözü dışarıda olan bir insan da değilim. Sadık bir insanımdır.
Şimdi nişanlım bize ulaştı. Kıza zaten
Yani size niye ulaştı anlamadım. Sizlik bir durum yok ki zaten.
senden bizim ve seyircilerin hatırına nişanlınla bir on dakikalık bizim ayarladığımız bir yerde buluşup sadece onu dinlesen.
Ya ne olmayacağım zaten. Sonucu belli ama bir on dakika dinleyebilirim.
Terşin selam. Gel geçelim müsaitsen. Videodan sonra biraz sıkıntılar olmuş herhalde.
Ya oldu tabii ki de. Olması gereken de oldu.
Ayrıldınız mı peki, şu an görüşmüyorsunuz?
Asla. Her yerden engelledim direkt zaten, pek dinleme falan da.